Ali Bey, söyle bakalım ne yapıyorsun?
Teknede yiyecek bir şey var mı?
Şimdi teknede balığa çıkacağız.
Evet.
Balık için yem hazırlıyoruz. Hamur.
Neler var içinde?
Un, yumurta, vanilya.
Oo. Kek yapıyorsun yani. Ne istiyorsun?
Biraz un koyar mısın?
Tek elinden koyalım. Balıklara yem hazırlıyoruz öyle mi?
Evet.
Gelsin balıklar.
Bu yemler oltaya takılırken nasıl atılıyor biliyor musun olta?
Bilmiyorum.
Attım ağzına gitsin boğazına derler.
<laughs>
<laughs> Öyle atılır.
Hadi bakalım. Gitsin boğazlarına o zaman. Alaaddin abi büyük balıkçı geliyor. Gel bakalım.
Ondan.
Heh, oltayı düşürdün.
Dur bakalım, bot şarteli açacağız.
Oy, ne olacak? Ne yapmam lazım? Onun içinde de onu da koyabiliriz oraya. Çok bir şey yok.
Şey, bir dakika. Şu şarteli bir açayım ben bir.
Kaptan hazır mıyız?
Abi bir elektrik verelim.
Kaptan Sparrow.
Elektrik veriyoruz. Abi gidiyoruz bundan sonra. Bengü şuraya oku bakalım. İkiye mi geldi? Nereye geldi? Şu. Şu şartel var ya, ikiye yazdı.
Maksimum 7 kişiymiş.
Yazıyor. Ha, orada ne yazıyor? O tarafa çevir. Aha. Tamam mı? Tamam.
Denize açılıyoruz.
Yok. Baba akü yok.
Evet, nihayet açıldık gidiyoruz. Balık tutacağız inşallah.
Bekleyin bizi balıklar.
Balık tutmaktan vazgeçip
Yo, balık tutacağız. Olta atmayacağız.
Atarız abi.
He.
atacak mısınız? Hadi bakalım.
Tabii.
Girelim de biraz ıslat.
Balıkçı.
Alem başka olta yok mu?
Ali ne oldu balıklar?
Balık yok, kurabiye yiyoruz. <laughs>
Bu tarafta balık tutamadık. Başka yere gidiyoruz şimdi.
Şimdi
Şey yapalım diyoruz, sıkı atalım diyoruz. At Ali abi.
İstobet.
Hadi bismillah. Hamurlu koyar mı içine?
Oba. Denizin güzelliğine bir bakın. Bir türlü balık yakalayamadık bugün. Çok dalga var. Midem allak bullak oldum. Bengü bugün nasıl geçti?
Güzeldi.
Keyifli bir gün oldu değil mi? Bir de balık tutsaydık Ali. Çok iyi oldu.
Yerdik.
Yerdik, tutsaydık yerdik. Tutabilseydik yerdik.
İçin şu anda tatil başladı, tatil bitti diye bir şey yok. Hep burada. Yatmışlar onlar katamaranlar.
Ben katamaran tatili yaptım, zevkliydi.
Evet.
Ama duş tuvalet olayı çok sıkıntı ya.
Bunu kiraya mı veriyorlar kızım bunlar ya?
Ha?
Bunu kiraya mı veriyorlar?
Bilmiyorum ki.
Hı?
Verecekler galiba. Şey öyleydi. Niyeti öyleydi.
Anıl, bağladın mı orayı?
Bunu açacak mısın?
Ha, tamam.
Çok uzun ama.
Tamam.
Şu sadece yeşili atalım. Bu beyazı çıkaralım.
Tamam çıkar. Orada sarı.
Hadi çekeceğim bizi şimdi sağ kenara.
He?
Abi.
Bizi çekeceğim.
Ali abi. Ali abi.
Oy.
Dur abi. Sen al şunu al. Dur. Ver bak.
Sen koymuşsun burada. Durmadın mı?
Ya kısalıyor muydu bu kadar mıydı?
Bugünkü balık maceramızdan elimiz boş dönüyoruz. Ama inşallah yarın tutacağız. Yarın kararlıyız değil mi? Bu akşam balıkların yemini iyi yapmak lazım. Evet, teknede temizlik zamanı.